Osmanlı'da bir adam vardı ki yıldızlara bakarak padişahın geleceğini belirliyordu. Savaş zamanını, evlilik tarihini, hatta tahta çıkış gününü bile. <laughs> Adı Müneccimbaşı ve bu adam sarayın en güçlü kişilerinden biriydi. Hazırsan yıldızların dilini konuşan adama doğru gidiyoruz. bin beş yüz yetmiş dört İstanbul. Üçüncü Murat tahta çıkacak. Ama hangi gün? Tüm saray heyecanla bekliyor, müneccimbaşı gece boyu Galata Kulesi'nde yıldızları inceliyor. Astrolabe ile hesaplamalar yapıyor, günlük cetvellere bakıyor, gezegenlerin konumlarını not ediyor. Sabah olduğunda karara varıyor. yirmi bir Aralık Jüpiter'le Venüs kavuşumunda. İşte o gün. Padişah o günü bekliyor, tahta tam o gün çıkıyor. Peki müneccimbaşı kimdi? Sarayın resmi astroloğu. Ama sadece astroloji değil, astronomi, matematik, tıp, hatta kimya biliyordu. Osmanlı bilim adamlarının en seçkiniydi ve görevi inanılmazdı. Padişahın her önemli kararı için en uğurlu zamanı belirlemek. Savaşa ne zaman çıkılacak, hangi gün evlenilecek, prens ne zaman doğmalı, elçiler hangi saatte kabul edilecek, her şey yıldızlara bakılarak kararlaştırılıyordu. Ve bu adamların gücü inanılmazdı. Müneccimbaşı olmak için en az on beş ila yirmi yıl eğitim şarttı. Matematik, geometri, astronomi, astroloji hepsinin ustası olman gerekiyordu. Sarayda özel odaları vardı. Duvarları yıldız haritalarıyla kaplı, rafları antik kitaplarla dolu. En önemlisi padişaha doğrudan erişimleri vardı. Sadrazamdan bile önce danışılırlardı bazı konularda. Maaşları astronomik. <laughs> Kelime oyunu yapıyorum ama gerçekten çok yüksekti. Tarihte kayda geçmiş gerçek örnek bin beş yüz doksan beş Osmanlı-Avusturya Savaşı. Ordu hazır, askerler bekliyor ama müneccimbaşı Takiyüddin diyor ki Mars retrogradda, Satürn olumsuz konumda. on beş gün beklemeliyiz. Ve inanılmaz bir şey oluyor. on beş gün bekliyorlar. Sonra savaşa başlıyorlar ve kazanıyorlar. İnsanlar gördünüz mü? Yıldızlar doğru söyledi diye haykırıyor. Bazı müneccimler o kadar ünlü oluyordu ki kitapları Avrupa'da çevriliyor, batılı bilim adamları onlardan öğreniyordu. Tabii ki bugün biliyoruz gezegenlerin konumu savaş sonucunu değiştirmez. Ama o dönem herkes inanıyordu, padişahlar bile. Çünkü bazen işe yarıyordu ya da öyle görünüyordu. Aslında iyi bir müneccim aynı zamanda iyi bir stratejisti. Meteoroloji biliyordu, mevsim şartlarını hesaplıyordu, düşman hareketlerini analiz ediyordu. Yani astroloji diyordu ama aslında bilim yapıyordu. İşte Osmanlı'nın en gizemli ama en bilimsel mesleği. Sence yıldızlar geleceği gösterir mi yoksa sadece matematik ve strateji mi?